Ö mü? Bakın Ö çok zor. Gerçekten zor. Belki hani Türk olduğumuz için bu Ö, Ü sesler bize kolay kolayımıza geldiği için belki diyebilirsiniz ya bu şekilde daha kolay. Ama zannetmiyorum gerçekten. Bana sorarsanız hep onu düşünmek yani E, Ö biraz daha ince okuyayım. U olmasın. U ile Ü'nün Ü de olmaz. İşte onun karışımı olması lazım. Bu sefer Ö'ye kaçıyor. Ü diyemiyorlar misal. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kalu kunu huden ve galu künü künü huden diyemiyorlar. İşte Ü olmaz. Bu sefer ne çıkarıyorlar? İşte U ile Ü'nün karışımı yap. Sen öğretiyorlar. İşte Ü ile U'nun karışımı böyle harf mi öğretilir? Böyle dil mi öğretilir Allah aşkına? Ü ile U'nun karışımı nedir? Yani <laughs> yani böyle gerçekten dil bilgisine vakıf olduğunuz olursanız, eğer bu dillere, bu ilm, bu ilme nüfuz ettiğiniz vakit, ses bilgisi, dil bilgisi vesaire, fonoloji, fonetik, öyle onun ortasıymış, şu şunun ortası, onun kalın versiyonu, ince versiyonu, böyle şeyler yani böyle şeyler yok normalde. Yani bunları e, bunları yani bilmiyorum. Böyle dil, dil böyle öğrenilmiyor. Ses var. Sese harf veriliyor. Bunlar işte neyse hepsi zaten.